Evet, merhaba arkadaşlar. Açısal momentumun korunumuyla ilgili iki tane video atmıştım, 6'şer saniyelik. Bunlardan birincisinde bir kukla yapmıştık. Kuklayı bir tablo üzerinde döndürmüştük onu. Bu maketimiz ya da kuklamız kolları açık vaziyette dönüyor orada. İkinci deneyimizde ise açısal momentumun korunumu ikinci kısım isimli videomuzda ise bu kuklanın kollarını kapattık. Bu şekilde döndürdük. Oradaki videoyu seyrederseniz, iki videoyu da seyrederseniz kolları açıkken aynı kuvveti uygulayarak döndürdüğümüzde kolları açıkken daha yavaş döndüğünü göreceksiniz. Kolları kapalıyken daha hızlı döndüğünü göreceksiniz. İkinci videoda. O zaman şu sonucu çıkaracağız. Birinci durumdaki açısal momentumu neyse ikincisindeki de ona yaklaşık olarak eşit olduğunu düşünelim. Fakat birindeki açısal hız büyük. Yani ikinci videodaki açısal hız daha büyük, daha hızlı, daha fazla tur atıyor. Aynı kuvvetle çevrildiğinde. Birinci videoda daha az tur atıyor. Çünkü açısal hızı daha küçük. Neden ikinci durumda açısal hızı artıyor diye sorarsak, çünkü birinci durumdaki eylemsizlik momenti kollar açıkken daha büyük olduğu için dönmeye karşı daha büyük zorluk gösteriyor. Bundan dolayı açısal hızı daha küçük olmuş oluyor. İkinci durumda eylemsizlik momenti biraz daha küçük olduğu için açısal hızı artıyor ve iki durumdaki açısal hızların ve eylemsizlik momentlerinin çarpımı birbirine eşit oluyor. Buna açısal momentumun korunumu kanunu diyoruz arkadaşlar. Onu isterseniz ekranımızda yazalım. Ondan sonra bu da üçüncü video olarak o iki videonun tamamlayıcısı olarak çekilmiş olsun arkadaşlar. Şimdi hemen tahtamızı açalım. Şimdi kollar açıkken ki kuklamızın eylemsizlik momenti, kollarımız açık. Şurada da elmalarımızı da çizelim. Buraya birer tane elma taktık kürdanlarla. Bu şekilde dönerken ki açısal hızımız omega 1. Bu durumdaki bu kuklanın eylemsizlik momenti I1 olsun. Şu haldeyken ise kuklamız böyle dururken, kolları kapalı vaziyette dururken eylemsizlik momentimiz I2.
Açısal hızımız da omega 2 olsun. Şimdi burada şu olayları gördük. Birincide eylemsizlik momenti I1, I2'den büyüktür demiştik. Çünkü kollar açıkken daha fazla zorluk gösterir dönmeye karşı. İkinci durumdaysa, ilk durumdaysa açısal hızı omega 1'di. Buradaki açısal hız ise omega 2 idi. İkinci durumda bunun daha hızlı döndüğünü gördük. Yani birinciden daha hızlı, daha büyük bir açısal hızla döndüğünü gördük. Bunu görebilirsiniz videoyu seyredip tekrar. Tur sayısı bunun daha fazla aynı sürede attığı tur sayısı daha fazla olduğunu göreceksiniz. Buna göre o zaman şu ikisinin çarpımı açısal momentum, ilk durumdaki açısal momentum oluyor arkadaşlar. Buradaki I1 çarpı omega 1. Mouse'um biraz yavaş işliyor. Eşittir yaklaşık olarak I2 çarpı omega 2 olur arkadaşlar. Bu birinci durumdaki açısal momentumu, bu da ikinci durumdaki açısal momentumu. Demek ki bu iki momentum birbirine eşit olur. Başlangıçtaki ve sondaki. Tabii biz burada yaklaşık olarak dememizin sebebi şu. Çünkü aynı kuvvetle döndürmemiş olabiliriz. Hatalar karışmış olabilir deneyimize. Son derece kaba bir sistem olduğu için. Ama yaklaşık olarak aynı hızla çevirmeye çalıştık. Yani aynı kuvvet uygulayarak döndürmeye çalıştım bu sistemleri. Açısal momentumları aynı olabilmesi için iki durumda da. Dolayısıyla biz onları eşit olarak açısal momentumu aynı olacak şekilde döndürdüğümüzü varsayarsak açısal momentumun korunumu herhangi bir sisteme dışarıdan bir tork uygulanmazsa sistemin açısal momentumu korunur şeklinde arkadaşlar. Dolayısıyla dıştaki torkun sıfır olduğunu, yani sürekli bir uygulanan bir kuvvetin olmadığını görüyoruz. O zaman açısal momentum korunacaktır arkadaşlar. Buna da biz açısal momentumun korunumu kanunu diyoruz. Bu ilk açısal momentum L ilk eşittir L son olur. Ne zaman böyle olur? Toplam tork sıfır olursa diyoruz ve videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi çalışmalar.